Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'le Esra nereye gelmiş? Emir, Esra. Merhaba anneciğim. Ne oldu Esra? Yoruldun mu yolda? Emir, Aybars. Aa, kuzenler bugün toplandı. Biraz şehirden uzaklandık çünkü hala virüs var. O yüzden biz de şehir böyle köye doğru, yeşilliğe doğru, ormanlığa doğru gidelim dedik çocuklarla. Hem gezsinler hem oynasınlar hem toprakla oynasınlar. Bütün enerjilerini toprağa versinler. Topraktan temiz enerji alsınlar. Değil mi Esra, Emir? Esra, anneciğim. Aa, Esra. Ne oldu? Emir, ayağa kalkar mısın Emir? Aybars, Emir ikiz gibi giyinmişler. Esra ile Azra. Azra, ayağa kalkar mısın teyzeciğim bir? Esra ablanın yanına gelir misin? Bakın bana bir. Aynı giyinmişsiniz siz de. Kuzen olduğunuz nasıl belli? Esra ile Azra aynı giyiniyor. Aybars'la Emir aynı giyiniyor. Halbuki Emir'le Esra ikizler. Ne oynuyoruz şimdi? Ne oynuyoruz anneciğim? Ne yapıyoruz? Aa, üstünü kirletme ama bir saniye dur. Bak buranı kirletmişsin. Bunu böyle çek koluna doğru Esra'cığım, dur anneciğim. Teyzesi bakar mısın? Şu kollarını çeker misin? Hatice. Kollarını çeker misin annesi? Kirlenmesin. Hepsinin kolunu çeker teyzesi. Teyzesi kollar. Hı. Çek kolları, kirlenmesin. Çamurla bugün ne yapacağız acaba? Çok merak ediyorum. Aa, arabalarımı gömüyoruz. Ne yapıyoruz biz?
Yapıyoruz.
Ev mi yapıyoruz bugün? Arabalarla.
Araba orada çıktı.
Çok güzel. Başka?
Araba orada.
He. Tamam, şahane. Esra, sen ne yapıyorsun anneciğim? Sen de mi ev yapıyorsun?
Ben de bebeğim için bir tane çukur kazıyorum.
Aa, çok güzel. Çukuru ne yapacaksın? Bebeğin içine mi koyacaksın yoksa?
Evet, sonra da
Küvet mi yapacaksın banyo yaptırmak için?
Evet. Kum küveti.
Aa. Çok güzel. Şahane fikirleriniz var sizin bugün. Demek ki sizi ara ara yeşilliğe, toprağa çıkartmamız lazım. Değil mi Azra?
Evet.
Esra, sence?
Üstünü çıkart.
Çıkmamız lazım mı ara ara? Aybars neden aa dedim, bakar mısın bana teyzeciğim? Aybars. Bak bir fındığım. Enen mi? Enenle ne yapıyorsun? Enene et mi yapıyorsun?
Ben de yapıyorum.
Ay çok güzel. Efendim, o ne? Hani nerede böcek?
Anne.
Böcek mi? Korktun mu Esra? Korkmadın değil mi? Çünkü sen abla oldun.
Ben de korkmam.
Efendim anneciğim?
Bak.
Yapma. Aybars yapma teyzem. Aybars hayır, üstlerine atıyorsun teyzeciğim, yapma. Efendim anneciğim.
Bak bana
Aybars atma ne olursun ya. Güzelce oyna teyzeciğim. Tamam mı? Yoksa eve götürürüm geri. Tamam mı teyzem?
Bakın. Kutu. Toprak.
Tamam. Sen ne yapıyorsun kızım? Bak orada çubuk var. Bak bak, çubuk istiyorsan gel, burada var.
Al çubuk. Al. Bana ver onu da.
Tamam, daha var kızım, bak burada da var, gel. Bak al teyzeciğim. Heh. Ay çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Tabii keşke toprak çok fazla ıslak olmasaydı. Aybars. Toprak atma teyzeciğim. Yapma teyzem ama.
Aa, sinek.
Nerede?
Burnuna kondu.
Aa, nasıl kondu? Bakayım bir burnuna. Bakayım. Burnunda hiçbir şey yok.
Evet ama kondu gitti.
Kondu gitti mi?
Evet anne.
Ay.
Gitti.
Aa, kirlendi mi?
Evet, kirlendi.
Nasıl kirlendi?
Aa, kalınca.
Çok güzel.
Bak.
Evet, o neymiş? Aa, o, atalım anneciğim o. Ay pis. Tamam, şimdi oynamaya devam edelim. Aybars teyzeciğim yapma. Teyzesi Aybars toprak atıyor Emir'e.
Uh-oh, Emir. Aybars.
Annem.
Beni de çek ağacın orada. Hatırla sevgili.
Ay çok güzel olmuş sanki.
Anne.
O ne? Alayım mı onu ben bir? O neymiş bakalım. İşte insanlar böyle doğayı kirletiyorlar.
Evet.
Çocuklar rahat rahat toprak oynayamıyorlar. Herkes peçete, ıslak mendil, maske, her şeyi atıyorlar.
Ha, bir de kova atıyorlar.
Evet teyzem, çok kirletiyorlar değil mi topraklarımızı? Evet teyzem, çok pis. Ay ne kadar pislik insanlar varmış ya.
Bakın bir de bakın. Sakız. Çöpü.
Evet, oraya da sakız çöpü atmışlar. Çok ayıp aslında. Doğayı bu kadar kirletmemek lazım değil mi Azra?
Anne üzülme.
Ne oldu?
Anne, anne.
Anneciğim ama silahını kirletme, yapma. Tamam mı? Şimdi bir bay bay yapalım. Biz oynamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Biz oynamaya devam edeceğiz. Bay bay.